Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Yay burcu ve yükselen Yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar bugün sadece Lenormand desteğiyle olacak. Ve konumuz Yay burcu şimdi neler hemen bilmeniz gerekir. Ve kader senin için hangi güzellikler hazırladı. Evet, Yay burcu, Yay burcu niyet ediyorum, yükselen Yay burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar abone değilseniz abone olun çünkü bu açılım sadece abonelerime geçerli. Abone olanlar da rica ediyorum beğeni koyun, yorumlarınızı yazın. Evet Yay burcu, bu biliyorsunuz bu açılımlara bu tipte yaptığım açılımlar ve enerjinden temizleme, negatifler arındırma ve bunları evrene gönderiyorum. Evet, şimdi bir gösterge olarak size ay kartı seçtim. Ay kartı bilinç altı bilmediğiniz, görmediğiniz şeyler gösterir. Bakalım bu ay kartı size bugün nasıl gösterecek Yay burcu. Evet, ay kartı buradan çıktı. Güzel. Hemen çıktı kart. Ay kartı burada gösteriyor ki biraz ruh haliniz biraz değişiklikler var burada, dengesizlik var. Ama genelinde başarılı, beni izleyen başarılı, güçlü bir insansınız. Nasıl diyeyim, bak bu çapa kartı lider bir, beni izleyen birazcık lider, yönetebilen bir insan, bir kaptan bu gemi şey gibi görünüyor beni, öyle bir güçlü insanlar. Evet, ruh halinizde biraz değişiklikleri var ama bunu her zaman dengelemeye biliyorsun. Ne demek, bunu kontrol edebiliyorsunuz ve bilinçaltınız temiz görüyorum. Temiz arkadaşlar. Bir sıkıntı görünmüyor. Evet, beni izleyen güçlü, gerçekten güçlü bir insanlar ve kendini kontrol edebilen bir insanlar. Bazen dediğim gibi değişiklikler olabilir. Bu da normal, doğal bir şey. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım Yay burcu neler bilmeniz gerekir. Hemen şimdi neler bilmeniz gerekir. Labirent, kalp.
Evet arkadaşlar, neler bilmeniz gerekir? Ne demek, bir ilişki konusunda biraz labirente girebilirsiniz görüyorum. Çıkmaza girebilirsiniz. Biraz sıkıntılar var burada. Ada geçmişinde olabilir. Bak geçmişinde yaşayan bir mesela birine kavuşmak için zor varsa mesela ilişki konusunda. Mesela sevdiğin bir insan varsa ama bunu biraz kavuşmak için engeller vardıysa bunu demek bu konuda bir aydınlık görünüyor. Sanki bu bulutlu dönem geçiyor yavaş yavaş ve yavaş yavaş aydınlığa çıkıyorsunuz gibi görünüyor. Ve şu an birazcık dikkat edin diyorum. Çünkü bazı insanlar yakında sizin kalbinizi kırabilir. Özellikle sevdiklerine bir üzüntü görüyorum. Ama üzüntüsü uzun sürmeyecek. Çok fazla kafanı takmayın. Ya bir insan seni bak bir konuda sanki çıkmaza bir labirente içine giriyorsun. Bu konuda dikkat et, dikkat et bak bir şey çıkmaza girme. Sevdiklerine bak bir şey söyleme. Bir kelimeler dikkat et. Kimse kırmamaya çalış çünkü labirente girip ne zaman bu sorunla çıkması zor olacak. Bu konuda bilmen gerekir konu bu. Bir şey bak. Sevdiklere ilgili dikkat et. Bir şey çıkmaza sürükleme bak. Çıkmaza sürüklemeyin bir şeyi. Bakalım şimdi başka neler bilmeniz gerekir ve kapınıza neler geldi gelecek oldu olacak. Köpek, güven, ev, para. Evinize para geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, belki birler dediğim gibi belki evcil hayvanda satın alacak. Evcil hayvan almak isteyenler bunu evcil hayvan alacaksınız. Ya da bir evi mobilya olan değiştirecek. Bak evinizle alakalı bir para. Belki ev ilgili mobilya alacaksınız. Birilerine o evi yatırım yapacaksınız. Evde iş yapacaksınız. Bak sayıyor olabilecekler. Evde iş yapacaksınız. Ev satın alacaksınız. Ev alakalı durum var. Para geliyor. Ama burada bir belge var arkadaşlar. Bu belgelerle ilgili sıkıntı görünüyor. Belgelerle ilgili sahtecilik mi var? Belgelerde yanlışlıklar var. Bir belgede sıkıntılar görünüyor. Mesela bir ev Satacaksınız ya da alacaksınız. Belge ilgili belgenizi iyi kontrol edin. İmzalayacağınız belge orada bir yerde yanlışlar olmasın arkadaşlar. Yanlışlar olmasın, bir yerde sahtecilik olmasın. Anladınız mı? Belgeyle ilgili birazcık buradan bir bulutlar görüyorum. Bir sıkıntılar var. Mesela evime ilgili belgelerden sıkıntılar var. Bunu ortaya çıkar. Bu konuda dikkat et. Mesela bir şey satın alacaksa ya da satacaksa bu konuda dikkat et. Belgelere dikkat et. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler bilmeniz gerekir ve oldu, olacağı, geldi, gelecek nedir? Erkek, yıldız, köpek. Buradan erkek görüyorum ve yıldızlar. Bir erkeğle sohbet olacak. Ya da öyle söyleyeyim, iş arkadaşıyla iş arkadaşıyla ilgili birazcık sıkıntınız da çıkabilir. Bak iş arkadaşınız, bak kuşlar belki arkanızda bir dedikodu yağıyor, öyle bir olabilir ama sıkıntı uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Bunu halledeceksiniz. Ve buradan görüyorum bir planınız var. Yıldız, bir yerde yolunuz var. Bir şey yapmak istiyorsunuz ama biraz kuşlar önünüze çıkacak. Ne bazı küçük bir sorunlar çıkacak. Bunları aşabileceğinizi görüyorum. Bunları aşarsınız nasıl? Sen bak köpek var ya, birinde destek alacaksın ya da ilahi güç seni destekleyecek. Bak bir planı, yolu ilgili. Çünkü bak önemli bir şey, bak bunu plan gerçekleştikten sonra önemli bir şey hayatında ilgili değişiklik. Bak bir yerden bir sağlam bir oturum yapacaksın. Bak sağlam, sağlam bir yerde oturacaksın. Öyle bir gibi görünüyor. Onun için önünüze, planınıza, yolunuza ilgili çıkan küçük bir sorunları size korkutmasın görüyorum. Korkutmasın bak. Bu sorunlarınızı daha çok güçlendirecek. Ve bak buradan bu kart ne? Gemi attığı yerlere ne? Bak ne demek, bir yerde sağlam bir şey, sağlam yere <laughs> sağlam oturacaksınız sana öyle söyleyeyim. Onun için küçük sorunlarınıza korkmayın. Bak geldi gelecek iş alakalı. Ben bir iş kuracaksınız olabilir. Önemli bir iş. İş alakalı durum gibi görünüyor.
Şimdi bakalım kader senin için hangi güzellikler hazırladı? Yay burcu. Aslında hep güzel kartlar çıktı şimdiye kadar. Hem yakın zamanda güzel şeyler bekleniyor. Bakalım da kader senin için hangi güzellikler hazırladı? Zaman siz koyun arkadaşlar. Zaman sen kendi koyuyorsun. Bakalım koyduğun zamanla neler çıkacak. Herkesin fikri tabii ki kendine göre bir zaman koysun. Bu koyduğunuz zamanla neler çıkacak bakalım. Köprü, birine köprü görüşme olacak. Süpürge, çocuk. Güzel bak, birine köprü var. Ne demek? Birine görüşeceksin. Özellikle süpürge kartı kavga etti birinde. Kavga etti ilgili birinde bir tekrar köprü kuruluyor. Ne demek? Barışacaksınız. Çocuk var burada. Çocuk ve sağlık kart. Hamilelik olabilir. Yeni başlangıç olabilir. Evet arkadaşlar, bak bir çocuk görünüyor. Neden? Birileri gebelik olabilir. Birileri için mesela çocuklar ilgili sorunlarınız, özellikle sağlık sorununuz vardıysa çocuğunuz ilgili. Burada bak iyileşme yıldız kartı, iyileşme görünüyor. Ya da mesela bu çocuk sanki birileri bir araya getirebilir bak. Bir çocuk birini köprü olabilir bir şey. Ve hadi çocuk olmaya beklemeyen uzun vadeli, uzun ve yüksek vadeli projeler görüyorum. Başarılı bir projeler görüyorum. Uzun vadeli ve başarılı projeler görünüyor. Kader senin için bunu hazırladı. Evet, sana öyle söyleyeyim, bir projeyi başlatacaksın, bir şey yapacaksın. Bu da senin için hem başarılı olacak hem de uzun vadeli olacak. Temiz bir başlangıç görünüyorsun. Yeni bir başlangıç. Bak ağaç kartı ne demek? Kökler, bir yerde kök salacaksın. Bir yerden genişleyeceksin. Güzel bir şey. Bak verdiğiniz zaman demek ki bir başlangıç görünüyor. O zamanla bir yeni bir başlangıç ve bu başlangıç gerçekten başarılı ve uzun vadeli olacak. Şimdi bakalım başka neler kader yay burcu için hazırladı. Evet, siz zaman tekrar siz zaman koyuyorsunuz. O koyduğunuz zamanla neler çıkacak bakalım.
Buket. Kadersel bir olaylar görüyorum. Kader çark. Kader çark. Binici. Evet arkadaşlar, kadersel bir olaylar olacak buradan görüyorum. Kaderini değiştirecek bir kişi görüyorum hayatınıza girecek. Ve burada bak binici bir haber geliyor. Bir haber geliyor arkadaşlar. Bu haber birazcık öyle söyleyeyim. Bulutlar. Belki bu bir şey beklediniz görüyorum. Bir haber beklediniz ama güzel bir şey nedir? Kader sana hangi güzellikler hazırladı sorumuza bakarsa bu kart diyor ki bir şey beklediniz. Bir evrak gelmeye gelsin beklediniz. Birini gelmesini beklediniz. Ama bulutlar vardı. Ne demek? Bir türlü kavuşamadınız. Bir türlü şeyler gelmedi. Bir türlü bir gecikmeler, sistemle de gecikmeler oldu. Bir şey sistematik de gecikmeler yaşadınız ve sonra bak bir aydınlığa çıkıyorsunuz. Beklediğiniz şeyler gelecek arkadaşlar. Beklediğiniz şeyler geliyor. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bakalım. Herkes beklediğin şeyler inşallah gelir. Güzel şeyler gelir. Sizden rica arkadaşlar, video beğenmeye, abone olmaya unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin. Ve kalın sağlıcakla. Hoşça kal.